Microsoft Teams karşılaşılan diğer problemler. Teams tarayıcıdan giriş yapmaya çalıştığımda bir döngüye takılıyor. Bu hata tarayıcınız güvenlik siteleri kullandığında ve Microsoft siteleri güvenli siteler olarak etkinleştirmediğinde meydana gelir. Çözüm için tarayıcınızda güvenli sitelere Microsoft sitelerini eklemeniz gerekir. Google Chrome'da bu işlemi yapabilmek için ayarlara gelin. Gizlilik ve güvenlik sekmesinden çerezleri ve diğer site verilerini seçin. Her zaman çerezleri kullanabilen siteler altındaki Ekle butonuna tıklayın. Ekranda görüntülenen siteleri tek tek ekleyin. Bu siteleri videonun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Siteyi eklemeden önce bu sitede üçüncü taraf çerezlerini içer alanını aktif hale getirin. İşlem adımlarını doğru yaptığınızda probleminiz Google Chrome tarayıcısı için çözülecektir. Microsoft Edge ve diğer tarayıcılarda bu işlemleri yapabilmek için açıklamalar bölümünde verilen linki kullanabilirsiniz. Microsoft Teams'te kanal oluşturulamıyor. Bu sorun bağlı olduğunuz kurum tarafından kanal oluşturmayı aktif hale getirmemişse veya sizin için oluşturma izni tanımlamamışsa meydana gelir. Bu problemin çözümü için bağlı olduğunuz kurumun bilişim teknolojileri yöneticisi ile iletişime geçin. Sorunun kurumla alakalı olmadığını düşünüyorsanız açıklamalarda verilen topluluk linkinden yaşadığınız probleme ilişkin araştırma yapabilirsiniz. Dizüstü bilgisayarlardan harici 4K çözünürlüklü bir monitöre bağlanıldığında video toplantılarında yavaşlamaların olması. Bu problem temelde Teams ile alakalıdır ve çözüme yönelik bir güncelleme yayınlayacaklarını belirtmişlerdir. Geçici çözüm olarak masaüstü çözünürlüğünüzü düşürebilirsiniz. Video çalıştıran diğer uygulamaları kapatabilirsiniz. Harici monitör yerine dizüstü bilgisayarınızın monitörünü kullanabilirsiniz. Toplantı sırasında kendi videonuz veya gelen videoları kapatabilirsiniz. Bu videoda bahsedilen problemler Teams ile ilgili bilinen genel problemlerdir. Probleminiz listede yoksa açıklamalar bölümünde verilen linkten Teams topluluğu içerisinde problemlerinize ilişkin araştırma yapabilirsiniz. Microsoft Teams uygulamasına yönelik karşılaşılan hataları düzeltir ve yeni sürüm ile kullanıcılara sunar. Teams uygulamanızı güncel tutarak karşılaşacağınız hataları en aza indirebilirsiniz.